Peki şu çeşme kavunu konusunda konuşalım. Nohutu konuştuk. Çeşme kavunu da bu yarımadada aslında Çeşme'de coğrafi işaret de aldı, tescil de aldı.
İşaret aldı.
Nasıl bir kavundur bu?
Tütünü kısıtladıktan sonra biz kavuna başladık. İlk dönemlerde çok bocaladık. Hastalık oldu, şu oldu, bu oldu falan filan. Zamanla öğrendik.
Hı hı.
Şu anda aşağı yukarı köyün %80'inin geliri kavun.
Evet. Peki bu kavun nasıl bir kavun? Küçük mü, büyük mü?
Şeye göre küçük.
Erkenci mi, geççi mi, kışlık mı?
Kışlık değil, normal bir kavun, yaz kavunu yani. Temmuz, Ağustos başında başlıyor.
Hı.
Hatta Temmuz'un 15'inde dönemin iklim koşullarına göre öne de gidiyor, geç de oluyor.
Tabii 15-20 gün kayma yapar öne, arkaya.
Aynen aynen. Ama şu özelliği var, diğer kavunlar gibi lif oranı düşük. Mesela diğer kavundan biraz fazla yediğiniz mideniz hazımsızlık yaratır. Bu hazımsızlık yapmıyor.
Hı.
En güzel, çok tatlı değil. Genizi de yakmıyor. Ama yeter bu kadar yemeğim de değil. Yedikten sonra rahatlıyorsunuz. Diğer kavunlar gibi değil.
<laughs> Evet.
Ağırlık çökmüyor midenize.
Yani kavun aslında dayanıklı da bir kavun.
Evet.
Çok çabuk çürüme yapmayan bir kavun, çeşme kavunu ve kendi tohumundan da kolaylıkla yetişen bir tohum.
Aynen aynen.
Yani dışarıdan hiçbir tohum almanıza gerek olmadan
Daha almadık. Şimdiye kadar kullanmadık. Öyle bir şey yapmadık.
<laughs> zaten o zaman o çeşme kavunu da olmayacak. Hastalığı, zararlısı neyle karşılaşıyorsun?
Kavun sineği başladı 5-6 senedir.
Hı hı.
Mantar hastalığı sürekli aynı yere ektiğimiz. Mesela bir kavun ektiğiniz zaman 4 sene ekmemeniz gerekiyor.
Evet.
2 senede bir ekiyoruz. Bazı her sene ekenler var. Tabii onlar ki ama
Tabii ama bütün bunlar bir süre sonra hiç ekilememesini getirecek.
evet.
Kendi münavebesini arazinin kendi içerisinde yapman lazım.
Aynen aynen.
Hatta sevgili izleyicilerim, üst üste şimdi kavun da kendine çok tahammül edemiyor. Ama bütün bunun yanında hastalıklarından dolayı da üst üste ekildiği zaman problemle mücadele zorlaşıyor. Eğer imkanınız varsa kesinlikle rotasyona gidin. Üzerine bir baklagil yapabilirsiniz. Bir baklagil çapa bitkisi hem toprağı iyileştirmek açısından. Hiçbir şey yapamıyorsanız, araziniz genişse, kavun yaptığınız tarlanızın üzerine yeşil gübreleme yapabilirsiniz veya ekin ekebilirsiniz. Bir sene ekinle dursa veya yeşil gübrelemeyle dursa kendisini çok hızlı toparlayacaktır. Ondan sonra tekrar üretime devam edebilirsiniz. Ama normal koşullar altında eğer yeşil gübreleme yapmazsanız üzerinde üstüne ekemezsiniz kavun tohumlarınızı. Peki ekimi hangi usulle yapıyorsunuz? Ocak usulü mü, sıraya mı, karık usulü yapıyorsunuz?
Karık usulü. Ben karık usulü yapıyorum. Çapa makinesini kullanabilmek için.
Hı hı.
Mesela bu gördüğünüz yerde mesela şeydi, şu kadar derinlik yapıyorum.
Hı hı.
Derinlik yaptığımda büyüdükten sonra çapa makinesiyle beraber şuradan sıfırlayıp geçiyorum.
Evet.
Sonra da kalkanın kalan otları alıyorum. O kadar.
Böylece zaten kapatmış da oluyorsun.
Aynen.
Daha kolay da.
İşçi maliyeti çok yüksek.
<laughs> Evet.
İşçi maliyetini önüne geçebilmiyor. Bunları çözüyoruz. Bunları yapıyoruz yani.
Ne kadar tohumluk ekiyorsun?
Şimdi onu belirli şeyden sonra bakıyorum. Gözüme yani önümüzdeki sene bu kadar ekeceğim diyorum. Ona göre de tohumluk bırakıyorum.
Bir dönüme ne kadar tohumluk kullanıyorsun?
Kavun için mesela kavun, nohut için 11-12 kilo bırakıyoruz bir dönüme.
Evet, kavun için
Evet. Kavun için de aşağı yukarı bir 300-400 gram yeterli.
bir dönüm ekmeği.
Evet.
300-400 gram da. Peki 300-400 gram tohum ekerek o tarladan ne kadar ürün alıyorsun sevgili Metin kardeşim?
Kişiye şeye bağlı, sezona bağlı.
Sezona bir de tarlayı nasıl beslediğine bağlı.
Aynen, aynen. Yani iyi ihtimalle bizim alacağımız 800 kilo falandır çeşme kavunu.
Çeşme kavununda bu sene tabii daha çıkmadığı için fiyatlar yok ama geçen sene çiftçiye ne kadar kazandırdı organik çeşme kavunu yaptığında sen dönümden ne kadar bir maliyet hesabı çıkardın mı?
Çıkardım.
Ne kadar kazandın?
Vallahi şöyle söyleyeyim, geçen sene bir 10 dönüm falan ektim ama benim büyük kaybım oldu. Bir sel vurdu. Tamamen kavunlar gitti.
Geçen sene maalesef öyle büyük bir problem oldu.
Kavunu ektim, tohumu bıraktım. Gece bir yağmur yağdı. Ertesi günü fil. 20 gün su topraktan, tarladan kalkmadı.
Evet.
Şimdi ben o Temmuz'un sonuna doğru gelmeye başladı. Temmuz'un sonuna gel, eğer şimdi ekersem ilaçlamak zorunda kalacağım dedim. Küllemeydi, diğer hastalıkları falan filan.
Tabii. Mildiyo, külleme hepsi seni bulacaktı.
Hepsi bulacaktı. Vazgeçtim, ekmedim. Tarlayı boş bıraktım yani.
Hı hı.
Ama şeye göre baktığın zaman dışarıda kavun 3 liraysa biz 5 liraya 6 liraya satıyoruz.
Evet.
Bizim avantajımız o.
Gıda topluluklarına mı veriyorsun?
Gıda topluluklarına veriyorum. Pazara çıkıyorum. Organik pazarlara çıkıyorum.
Peki pazar ve gıda topluluğu senin üretiminin tamamen tüketilmesine, ürettiğini tamamen tüketebiliyor mu? Başka pazar aramak zorunda kalıyor musun?
Büyüyemiyorum. Evet arıyorum. Ya 52 dönüm arazim var. Tam kapasiteli üretim yapabilsem satamam onları. Satarsam pazarda satarım. Anlamı da olmaz ondan sonra.
Hı.
Çünkü istediğiniz kadar para, organik deseniz bile normal pazarlarda kimse sizi yüklemez.
O zaman bu işin başka yöntemine bakman lazım diye düşünüyorum. Sen de işletme mezunusun. Diğer pazarlama kanallarını biraz zorlaman lazım sanırım. Sanıyorum yapmak istemiyorsun onu.
Evet.
Biraz şeye giriyor bu, ticarete giriyor.
Ama zaten ticaret olmadan hayat devam etmez.
Tamam da yani gönüllülük esasına dayanarak yaparsak daha şey olur yani.
Tarımın ticaretini yaptığın için geçiniyorsun zaten. Hı.
Yani gönlümüz rahat olur, içimiz rahat olur. Mesela gıda topluluğu da daha fazla büyüse, satışı onlara daha iyi yaparsak pazarlara çıkmak zorunda kalmayız. O denetim de daha rahat olur.
Evet. Organik tarım sertifikasyonu için de denetime geliyorlar.
Pazar geliyorlar kesinlikle. 3 gün önce denetime geldiler mesela.
Ondan sonra da sertifikanı veriyorlar.
Aynen ona göre analiz raporları alıyorlar o.
Her üründen numune alıyorlar. Peki şimdi şöyle bir şey var. Organik tarım maliyetinin en büyük kısmı sertifikadır. O yüzden de pahalı bir şeydir. Biraz biz organik almayalım. Bu kadar dediğin gibi pahalı bir şeyse 35 çeşit ürüne nasıl aldın?
Hepsini alıyorum ya, şöyle diyorum yani öbür sene ekebilirim diye düşünüyorum. 35 çeşidi ekmiyorum yani.
Hı?
Mesela roka, maydanoz, dereotu onlar ufak tefek şeyler.
Evet.
Ama ana ürünümüz kavun, salatalık, mısır, fasulye.
Sevgili Metin kardeşim, bana sorarsan, bu sene 41. senem efendim, sahalarda hala çalışan bir ziraat mühendisiyim. O roka maydanoz var ya, dereotu var ya, o kadar çok tarım kimyasallarıyla yetiştiriyorlar ki sen de etrafında görüyorsundur.
Kesinlikle.
O kadar, o kadar ilaca boğuluyor ki aslında bebelerin mamasına koyacağımız sağlıklı maydanoz yok.
Hocam 7 sefer, 8 sefer biçenler var. Ben ikinci, üçüncüyü biçemiyorum. Anlatabildim mi?
<laughs>
Üçüncüde kalıyorum. Şu kadar bir şey oluyor.
Evet. Evet, şimdi bir de onun dışında ilaç.
Evet.
Hani hem atılan azotlu gübreler, onlar da. Bizim bakın şöyle bir problemimiz var. Sevgili üreticiler, bu programımı, benim programlarımı sadece üreticiler izlemiyor. Benim programlarımı tüketiciler de izliyorlar. Bütün doğa dostu üretime gönül verenler izliyorlar. Şimdi bizim de kendi tüketim alışkanlıklarımızı birazcık sorgulamamız lazım. Sen cam gibi bir ürün istiyorsan, yaprakları böyle güre, dolgun, ondan sonra üstünde en ufak leke olmasın, bileceksin ki çiftçi sana onu verebilmek için, ürününü o şekilde senin talebine uygun verebilmek için kimyasallar kullanacak. Ya, bu kadar zorlama standart tek tip salatalıkların hepsi kalem, Elmalar, domatesler aynı boyda. Fabrikadan çıkmış gibi standart ürün. Eğer böyle bir ürünü tercih ediyorsan benim sevgili çiftçi dostum senin talebine karşılık vermek için öyle bir üretim yapacak. Öyleyse bizim sağlıklı temiz gıda için biraz da kendi tüketim alışkanlıklarımızı sorgulamamız lazım. Ben size demiyorum ki gidin kurtlu elmaları alın veya kurtlu erikleri, kurtlu kayısıları alın. Öyle bir şey yok. Bazen öyle bir duruma geliyor ki ilaç atıyor ölmüyor, ilaç atıyor ölmüyor. 22 kere ilaç atıyor yine ölmüyor.
Aynen aynen.
Yani yine kurtlu. Sanma ki her kurtlu gördüğünde temiz. Dolayısıyla işin temizini yemek istiyorsan sertifikalısını yiyeceksin. Burada işte gıdanın güvenliği de ön plana çıkıyor. Ondan dolayı ne kadar çok temiz tarım ürünü tüketirsen, ne kadar çok böyle <coughs> küçük aile çiftçisinden alışveriş yapar, onu desteklersen bunun sürdürülebilirliği de artıyor. Yani gıda güvenliğin senin gıda güvencenin oluşmasını sağlıyor.
Evet.
Biliyorsun ki artık bu adam üretiyor. Senin gıdan güvencede. Emniyete almış, üretmeye devam ediyor.
Şey de var hocam, mesela biz organik pazara gidiyoruz. Organik pazar müşterisi en bilinçli müşteridir.
Evet.
Her şeyi araştırır, inceler. Oraya gittiğimiz zaman bile ürünü çıkardığımız zaman o belirlediğiniz kriterleri arıyor yani. Senin niye yamuk, ötekinin yamuk değil.
Şimdi <laughs> tabii birazcık bilgi, tarım bilgisinin eksikliğinden de kaynaklanıyor.
Yani
Örneğin salatalık döllenmeden, hıyar döllenmeden yetişir. Eğer sen onu döllenirse yamuk olur. Yani bu kadar basit, böyle basit ama önemli bilgiler. Bu arada şu ürün atıklarını görüyorum önceki dönemden, ekinlerden.
evet, ekin.
Bu çok önemli.
Evet.
Bu çok önemli. Bunu ne kadar fazla toprağa karıştırırsan çürüyecek, sana organik madde olacak. Ya da bunun samanını olduğu gibi malç yaparsın. Otu kesip bırakmayı düşündün mü hiç?
Börtü böcek ve yatak yapıyor börtü böceği.
Aslında
Yani çift sürüyorum. Çift sürdükten sonra ben şey de yapıyorum. Pullukları artık şeyini, bıçaklarını çıkardım. Dikey sürüm yapıyorum. Yatırma sürüm yapmıyorum.
O zaman seninle sonra biraz da konuşalım. Bu arayı malç yaparsan gerçekten çok rahat edeceksin. Bir de böcek salalım bahçende.
Nasıl olacak hocam?
Sen çalışma, böcek çalışsın.
Tamam.
Tamam hocam.
Akıllı böcek çalışsın.
Biz sizinle çok çalışacağız hocam.
<laughs> Akıllı çiftçi akıllı böcek kullanır. Akıllı çiftçi böceği salar. Ondan sonra böcek çalışır, çiftçi yatar. Senin ilaç atmana börtü böceği o haklar, börtü böceği senin bir şey yapmana gerek kalmaz.
Serada denedim onu hocam. Serada denedim onu.
Hı hı.
Yaptık yani.
Çok başarılı. Bugün şu anda endüstriyel, konvansiyonel boyutta devasa arazilerde de bu organik tarımında en önemli yöntemlerinden birisi olan biyolojik savaş devam ediyor. Hani herkesin bildiği sadece bu uğur böcekleri, peygamber devesi, onlar değil. Başka birçok şey var. Bir de böcek var. Bir de tabii ki başka yöntemler de kullanabilirsin. Biraz tuzaktan faydalanırsın. Biraz kaolin kilinden faydalanırsın. Bütün bunların sana çok desteği olur. Arada hatta şöyle yapalım. Bunları uygulamaya başladıkça ben yine senin tarlana geleyim. Beraber uygulayalım ve yaptıklarımızı da diğer arkadaşlarımıza anlatalım.
Hocam şöyle yapalım mı? Ben size bir yer tespit edeyim.
Nasıl yapalım?
Bir dönüm, iki dönüm.
Evet.
Sizinle birlikte orada araştırma yapalım.
Araştırma. Bunu zaten çok yapıyoruz.
Araştıralım, geliştirelim.
Ben zaten bunu bir sürü danışmanlık yaptığım yerler var, çiftçilerim var, öğrencilerim var çok sayıda. Ama önemli olan sizlerin de bu yöntemleri artık yavaş yavaş benimsemeye başlamış olması lazım.
Evet ama böyle ben buranın tek organik tarım üreticisiyim.
Hı hı.
Bu gördüğünüz yerlere tek tek yetiştiren birim. Danışacağım kimse yok. En büyük sıkıntı orada.
O zaman ne yapacağız? Ben bunları çok anlatıyorum.
Babam dahil. Evet.
Sen Çiftçi TV'de benim programlarımı izleyeceksin. Ben yavaş yavaş tarifler de vereceğim. Bu işi çözeceğiz. Örneğin yaprak bitlerini de çözeceğiz. Hastalıkları da mikroorganizma kullanacağız. Faydalı mikroorganizmalar.
Tamam hocam, tamam.
Ne zaman istersen de zaten bana ulaşacaksın. Ondan sonra Çiftçi TV'de bunları ben anlatmaya devam ettikçe sen de ve diğer arkadaşlarımız da güzelce öğrenecek. Ama şunu bil ki arada gördüğün o, burada örneğin yabani otlar yükselmiş. O arada gördüğün yabani otlar aslında Allah'ın lütfu. Onları kesip de toprağın üstüne bıraktığında bak ne kadar sıcak, üstümüzü örtüyoruz değil mi? Çıplak gezmiyoruz şu güneşte. Kavruluruz.
Toplayıp dışarı atmıyorum ki olduğu yerde bırakıyorum onu.
Olduğu yerde bırakman büyük avantaj. Ne kadardan kestiğin büyük avantaj. Bir de onun ne avantajı var biliyor musun Metin?
Kökü derine gidiyor ya.
Evet.
Bazen sen de görüyorsundur ne kökler çıkıyor derinlerden. Sen üstü kestiğinde o kök de kalıyor orada ama çapalamayacaksın. Dikine bile çapalamayacaksın. Sıra arasını ellemeyeceksin.
Keseceksin.
Ondan sonra o kök de kuruduğunda bir kanal oluşturuyor toprağın içinde. O kanalda hem toprağın havalandırmasını yapıyor. Ondan sonra toprağın içerisine yağmur giriyor, su giriyor, besin giriyor ama birazcık keşke dişini böyle az sıkıp keşke bir solucan da yetiştirsen, kendi gübreni de kendin üretsen. Peki şey yapıyor musun? Isırgan otu yapıyor musun?
Yapıyorum onu.
Vay işte şahane.
Onu yapıyorum.
Isırgan otu çok harika. Nasıl yapıyorsun? Bir tarif verir misin?
İşte hocam bu ısırgan otunu koparıp da pet şişelerin içine koyun. İçine su koyun. Şeyde güneşte bırakın. Kendi kendine ilaç o.
Fermente oluyor. Hem yapraktan verebilirsin,
Fermente oluyor. Sadece içine metal girmesin yani.
hem yapraktan verirsin. Yaprak bitlerini engeller. Bir varilin içerisine bunu doldurup da böyle araziden toplayıp varilin içerisine doldurduğunda üzerine suyunu koy, kapağını koy.
Gübre de yani.
Varsa etrafta 2 kürekte tavuk gübresi at içerisine. Ondan sonra bir de laktik asit atalım içerisine, laktik asit serumu bir bardak, koku da yapmaz o zaman. Millet koku yapar diye.
O felaket onu.
<laughs> İşte koku deyince o karışıyor. Ben sana kısaca anlatayım mı onu nasıl yapacağını, laktik asit serumunu evde. Belki biliyorsundur.
Ya biliyorum yani ama bu laktik asidi ben kullanmadım mesela. Sadece ondan önce bahsettiğim iki tane şeyi kullandım, ürünü kullandım.
Bak şimdi eğer bunu kokmasını istiyorsan yaptığında varile doldurduğun ısırganları o zaman içerisine varilin tabii büyüklüğüne bağlı.
Varil değil mi? Plastik olmasın, metal olmaması gibi onu söyleyelim.
Tabii plastik variller olacak. O mavi içi laklı falan onlara.
Evet.
Ona koyduğunda içerisine şöyle bir su bardağı, iki su bardağı da tabii içinin doluluğuna bağlı laktik asit serumu koyduğunda gayet de güzel, kokusu da olmadan bunu halledersin. Peki o serum nasıl bir şey? Şimdi tarif edeyim, sen de yaparsın. Şimdi evde pirinç haşlıyorsunuz ama tuz koymadan pilav yapacak gibi pirinci ıslatın. Tuzsuz. İyice dursun, iyice dursun, beyaz bu nişastasını salsın. Arada şöyle en iyi pirinç olmasına gerek yok. Kırık pirinç bile kullanabilirsiniz. Nişastasını salması için o ılık suya koyduğunuzda iyice alkın onu. Ondan sonra beyaz süt gibi biliyorsun nişastası çıkar, yıkamıyorsun. Onu olduğu gibi bir kaba süzüyorsun, pirinci al, nasıl istiyorsan değerlendir. Sütlaç yap, ne yapacaksan yap. Ama tuz koymayacaksınız. Ondan sonra o nişastalı suyu bir kaba koyun. Yalnız dar bir kap olmasın. Ağzı geniş açık bir kap olsun. Üstüne bir kadın çorabı geçirebilirsin. Ondan sonra mutfağın bir köşesinde ılık bir yerde duruyor.
Aradan 3-4 gün geçince sıcaklarda daha hızlı olur, serin havada daha yavaş. Üzeri böyle onun kaymaklanmaya başlar. Kaymaklanmaya başladı mı oldu demektir. Çok tutma, kokuşur. Ondan sonra arkasından bunu alıyorsun, o kaymağını sıyırıp kendisinin 5 katı sütle karıştırıyorsun. Sütle büyük bir kabın içerisinde karıştır. Bir pet şişede örneğin 5 litrelik pet şişede karıştır. Ne olacak biliyor musun? Hemen kesilecek süt. Sütün böyle bir hafta sürer o aşağı yukarı sıcaklığa bağlı olarak. Sütün sıvısı sarısı altta, o kesik lor gibi çökelek gibi kısım üstte kalıyor. İşte bana lazım olan bu alttaki yer. Ondan sonra bizim evde bu işleri eşim yapar. Ondan sonra onun yöntemini anlatayım ben sana. Çiviyi ısıtır, deler alttan, anında da oraya bir pipet boru sokar.
Delersiniz.
Böylece o laktik asit sıvısı olduğu gibi şişeye onu oradan doldurur. Böyle aşağı pipetin ucu düz gidiyor ki aşağı doldurur. Şişe dolup değiştireceğinde pipeti havaya yukarı kaldırır ucunu. Yeni şişe koyar, yeniden indirir, onu doldurur. Bunun içerisine biraz da melas katarsın. Melası her çiftçinin artık alması lazım. Melasın yoksa az pekmez katarsın, şeker katarsın. Önemli olan mikroorganizmayı besleyecek bir şey. Onun içinde laktik asit bakterileri var. Ondan sonra sıkı sıkı ağzını kapatırsın. Hemen kullanmayacağın kadarını buzluğa at. Bir şeycik olmaz. Bir sene, 2 sene durur. Ondan sonra ama hemen kullanacağın kısmını alıp kullanabilirsin. Gerisini de buzdolabında etiket koy, şu tarihte yaptım laktik asit serumu diye buzdolabında sakla. Çıkaracağında kullan. Bir küçük pet şişe laktik asit serumuyla sen eğer ısırgan gübrene onu boşaltırsan ne koku yapar ne bir şey, hem de bu mikroorganizmaları kök hastalıklarına karşı daha kolay çözersin sevgili dostum.
Evet hocam. Sağ olun hocam.
Ama sevgili Metin kardeş, ben yine geleceğim sana.
Bekliyorum hocam. Kesinlikle bekliyorum yani.
<laughs> Şu nohut zamanı da bir görüşelim.
Yeşil döneminde mi?
Ayrıca yeşil döneminde herkese bir nohutun bitkisini gösterelim.
Tamam hocam.
O nohutu çıtlatıp yemenin ne kadar güzel bir şey olduğunu anlatalım.
Ben önümüzdeki sene yapacağım. Sıra halinde yapmayı düşünüyorum.
Güzel. O zaman daha kolay işlersin.
O zaman daha işlemesi için öyle yapıyorum.
Tamamdır. Serpme yerine sıraya daha kolay olacak.
Aynen aynen.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam verdiğiniz bilgiler için.
Estağfurullah, ben sana verdiğim bilgiler için teşekkür ederim. İnatla ve vazgeçmeden sürdürdüğün için Teşekkür ederim.
Kesinlikle vazgeçmem.
Aslında gidip çok rahat bir beyaz yakalı olabilirdin.
Sağ olun hocam. Kesinlikle olabilir.
Aldığın eğitimle de. <laughs> Ama döndün geldin.
Aynen aynen.
Köyünde yaşıyorsun, köyünde çalışıyorsun. Seni kutluyorum da yürekten kutluyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun hocam. Sağ olun.
Görüşmek üzere, tekrar geleceğiz inşallah.
Sağ olun hocam. Sağ olun.
Sevgili dostlarım, sevgili izleyicilerim, canım takipçi, Çiftçi TV'nin sevgili dostları. Efendim, Tarladan Bahçeye programında ben Ziraat Mühendisi Mine Pakkaner sizlere Urla'nın Nohutalan köyünden seslendim. Burası tam böyle göbekte, Çeşme, Urla, İzmir tam merkezde küçücük ama çok şirin bir köy ve sevgili kameramanımız burada bir drone kaldırdığında size şöyle köyü de gösterir. Ormanın görüyorsunuz içindeyiz. Allah esirgesin bu güzelliği. Ne diyeyim? Organik tarım yapan çiftçinin sayısı bol olsun. Köyüne dönen, üretim yapmaya çalışan gençlerin sayısı bol olsun. Sizin de tam hasat zamanları bunlar. Emeğiniz, ürününüz bereketli olsun. Haftaya bambaşka bir konuda, başka bir konukla, başka bir yerde.